Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli kardeşlerim, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üstünü gördük. Şimdi esreyi göreceğiz. Esrenin hallerini ve okunuşlarını göreceğiz. Esre, harfin altına gelen harekedir. İnce harfleri i sesiyle, kalın harfleri ise I ile i sesi arasında bir sesle okutur. Peki, örnekleriyle beraber görelim ve harflerimizi inceleyelim. İ, B, T, F, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, Z, D, Z, İ, Z, F, Q, K, L, M, N, V, H, Y. Örneklerde de görüldüğü üzere H harfi kalın harflerden bir tanesidir. H şeklinde I ile I arasında bir sesle bu harf okunur. R harfi bir önceki dersimizde de bahsettiğimiz gibi üstün ve ötre durumlarında kalın, esre durumlarında ince okunur. S harfi de Z harfi de ikisi de kalın harftir. I ile I arası bir sesle okunur. D, Z ve G ve G harfleri, bu harfler kalın harflerdir. Bu harflerin okunuşları I ile I arasında bir sesle G gibi, G gibi, D gibi, Z gibi iki ses arasında bir sesle okunurlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.